SamimiMutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Uzun süredir gurme restoranlar serisinden videolarımız gelmiyordu. Bugün sizlere bir sürpriz yapıyoruz ve bana göre Türkiye'nin Ankara Afyon güzergahı üzerinde yemek yenilebilecek en güzel pide kebap salonlarından bir tanesine sizleri götürüyoruz. Hadi bakalım, hedefimiz Sivrihisar. Yavaş yavaş Sivrihisar'a giriş yapalım. Yandaki görselde sizlere mesafeyi ve Ankara'dan hangi istikamet üzerinden gidildiğinde ulaşabileceğinizi hemen gösteriyorum. Ancak şunu unutmayın, Ankara Afyon yoluna çıktığınızda zaten Polatlı'dan sonra gelen ilk yerleşim yeri Sivrihisar'dır. Güzel bir yolu var. Kilometre olarak Ankara'ya yüz kırk kilometre gibi bir mesafe var ve bir saat otuz üç dakikada bu mesafeyi alabiliyorsunuz. Yol üzerinde bu ilk tabeladan giriş yaparsanız Afyon istikametine doğru dönüyorsunuz. Siz köprü üzerinden devam ederek ilk sağdan aşağıya doğru şehir merkezine doğru girebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş şehir merkezine doğru girişimizi sağlıyoruz. İleride şehrin göbek noktasından hemen sağa döndüğümüzde Mevlana Pide Sarayı bizleri karşılayacak. Kısa süre içerisinde şehir merkezine geliyoruz ve pide salonumuzda kendimize uygun bir masaya oturuyoruz. Hemen ben size şöyle temel çeşit pidelerin fiyatlarını bir menü üzerinden göstereyim. Sonra kıymetli ustalarımızdan bu mekanın kurucusu Bahattin ustamızla güzel bir röportaj yapalım ve neler yaşadığımızı sizlerle paylaşalım. Yani tad olarak, lezzet olarak biz gerçekten çok beğeniyoruz.
Eyvallah, eyvallah.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun, eyvallah.
Gerçekten güzel pideleriniz var.
Eyvallah, eyvallah.
Peki etlerde tercih ettiğiniz hayvanın hangi bölümleri?
Kaburga ve arka but harici ben kullanmıyorum.
Evet.
Mesela ön kolu kullanmam, boyun kısmını kullanmam.
Hı hı.
Ee, kuşbaşılı pidemiz e, işin dürüstçesi arka buttan, kıyma vesaire bunlar da köftemiz falan kaburgadan oluşur.
Hı hı. Peki kuşbaşı da ya da e, diğer pide çeşitlerinde herhangi bir ette işlem yapıyor musunuz? Ekstra bir işlem ya da sizin belli çalıştığınız bir yer mi var? Yani tüketirken çok ciddi bazen işte sinirdir, bazı şeyler gelebiliyor bazı işletmelerde.
Asla. Şimdi aşağıda aşağıda biz kaburga ve budu kemikli halde alıyoruz biz.
Sizin farkınız ne yani? Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Hı hı.
Aşağıda iki tane arkadaşımın işi sadece bu.
Hı.
Ee, kemiğinden ayırıp e, sinirlerini vesaireni bir cerrah edası. Zaten şurada baktığınız zaman bir parça sinir asla göremezsiniz.
Hiç sinir yok. Ee, peki bu etleri önceden hazırlayıp bir iki gün dinlendiriyor musunuz?
Hayır.
Yoksa direkt hazırladığınız gün hemen...
Hayır. Şöyle eti kestikten sonra dört gün dinlendiririm ben.
Hı hı. Evet.
Kemiğiyle beraber dört gün dinlendiririm.
Hı hı hı.
Dört gün sonra işlemeye başlarım ben. Ve bu e, Et doğrandıktan sonra da hemen karıştırılıp müşteriye verilir.
Bir de gördüğüm kadarıyla pidelerde özellikle yağlı bir yapı var. Yani belli bir yağ seviyesinde tutuyorsunuz.
Evet.
Onu nasıl sağlıyorsunuz? Dışarıdan içerisine işte bir kuyruk yağıdır ya da gömlek yağıdır ilave ediyor musunuz?
Kuyruk yağı, gömlek yağı hayır.
Yoksa kaburga, kaburganın kendi, yani kavram yağı kullanıyorsunuz.
Kaburganın kendi yağı. Kaburganın ki hayır, kavram yağı da değil.
Hı hı.
Direkt kaburganın üzerindeki o kalın yağ kitlesini bir kısmını alırım, kuşbaşıya e, şey yaparım.
Kend, evet, evet.
Bir, e, geri kalan zaten direkt kıymaya gider.
Oran olarak bir oranınız var mı? Yani bir kilogram kıyma için işte hangi malzemeleri sebze olarak, domates, soğan olarak veya neler kullanıyorsunuz? Bir...
Ya şudur, bizde e, ayar şudur. Bir kilo e, ete bir kilo toplamda sebze. Birebir deriz yani biz.
Hı hı. Sebzelerde hangilerini tercih ediyorsunuz özellikle?
Birebir olur. E, domates, biber ve maydanoz. Kıymaya, kıymada kullandığımız ürün bu.
Soğan kullanıyor musunuz?
Soğan kullanmıyoruz biz.
Evet.
Ki Konya pidesi de soğan olmaz abi.
Hı hı hı.
E, Konya pidesi de aslında maydanoz da konmaz. Ama biz maydanozu koyuyoruz.
Evet.
Neden? Dediğim gibi Urfa, Konya karışımı o farklı bir tat verir.
Biraz daha hafifletmiş ama tadı. Yani maydanoz sayesinde.
Tabii ki, tabii ki maydanoz onu biraz daha güzelleştiriyor.
Evet. Bahattin Ustam, ben gerçekten çok memnun oldum.
Ben de çok memnunum.
Ee, bizim aşçılık öğrencilerimiz adına ben sizi tebrik ediyorum. Ellerinize, kollarınıza, emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Afiyet şeker olsun.
Müsaadeniz olursa Samimi Mutfak'ta bu güzel videomuzu yayınlamayı düşünüyorum.
Çok sağ olun.
Kısaca da bir de şöyle mekanı çekersek çok iyi olur.
Çok sevinirim. Çok sevinirim. Çok sevinirim.
İnşallah başarılarınızın devamını dileriz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Her zaman yolumuzun üzerinde. Çok uzun bir yoldan geldim ben ama burayı es geçmeden direkt Sivrihisar'a geldiğim zaman size uğruyorum.
Şeref verin. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Başarılar, hayırlı işler ustam.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. İyi günler.
Saygılar.
İyi günler ustam. Kolay gelsin size de.
Allah severseniz oraları çekin.
Hı hı.
Arkada var öyle yerler.
Evet, gerçekten çok samimi, güzel bir ortam. Sivrihisar'a yolunuz düşerse mutlaka buraya gelmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hadi bakalım bir de pidemizin görünüşüne bakalım. Bahattin ustamızla bu güzel sohbeti yaptıktan hemen sonra mekanı şöyle kısaca bir geziyorum ve o süre zarfında hızlı bir şekilde servisin yapıldığını, gayet güzel, gayet temiz etlerle, gayet lezzetli bir hamurla mükemmel bir pidenin bizlere sunulduğunu görüyoruz. Tabii ki gerek fiyat performans açısından bakıldığında, gerekse etin kalitesi olarak bakıldığında, servis kalitesi olarak bakıldığında Bahattin Usta Mevlana Pide Salonu Sivrihisar'da bizi gerçekten çok mutlu etti. Umarız yolu düşen herkes bu mekana uğrar. Samimi Mutfağın selamını söyleyerek Bahattin Usta'nın bu mükemmel pidelerini, etli ekmeklerini afiyetle tüketir diyoruz. Bir başka gurme restoranlar serisinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İşletmemize on üzerinden dokuz buçuk toplam puan vererek bu mekandan ayrılıyoruz. Hadi eyvallah, görüşmek üzere.